44. Bölüm Ölümün Dehşeti. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölümü, onun verdiği elem ve dehşeti şöyle tarif etmiştir. Ölümün verdiği acı 300 kılıç darbesi kadardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ölümü ve verdiği acıyı sordular. Buyurdular ki, en kolay ölüm yüne batmış pıtrağı çıkarmak gibidir. Yüne batmış pıtrak yünden bazı parçalar koparmadan çıkar mı hiç? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatmakta olan bir ağır hastayı ziyaretinde buyurur ki, onun nereye duçar olduğunu ben biliyorum. Şu anda onun bütün damarları ölümün verdiği şiddetli acıyı aynı derecede hissediyor. Hazreti Ali kerramallahu veçhe müminleri savaşa teşvik ederken şöyle derdi. Eğer düşmanlarınızı öldüremezseniz siz ölürsünüz. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki 1000 kılıç darbesi benim için yatağımda ölmekten daha hafiftir. Evzai radıyallahu anh şöyle der. Bize gelen bilgilere göre ölmüş kişi kıyamet günü tekrar diriltilip kabirden çıkarılıncaya kadar ölümün acısını hisseder. Şeddat bin Evs der ki, mümin için dünya ve ahiretin en korkunç hadisesi ölümdür. Ölümün acısı testereyle biçilme, makas ile doğranma ve tencerede kaynatılmanın verdiği acıdan daha şiddetlidir. Eğer ölmüş bir kişi dünyaya geri gönderilse ve ölümün verdiği acıyı anlatsaydı, insanlar ne yaşayıp eğlenmekten ne de uykudan bir zevk ve tat alabilirlerdi. Zeyd bin Eslem babasından şöyle nakleder. Eğer mümin kişi ameliyle yüksek dereceler elde edememiş ise onun için ölüm acısı ve dehşeti arttırılır. Bu sayede ameliyle elde edemediği cennette yüksek derecelere erişmesi sağlanır. Eğer bir kafir dünyada iyi şeyler yapmış ise dünyada iken bütün iyiliklerinin karşılığını görerek doğruca cehenneme gitmesi için kendisine ölüm kolaylaştırılır. Ehli hikmetten bir zat sekerat yani ölüm sarhoşluğu halindeki kişilerin neler hissettiklerini sormayı alışkanlık edinmişti. Kendisi ölüm döşeğine düştüğünde sordular. Sen kendini nasıl hissediyorsun? Şöyle cevap verdi. Sanki gökler kat kat yere çökmüş ve sanki canım iğnenin deliğinden çıkıyor gibi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ani ölüm mümin için rahatlık, facir yani kafir için üzüntü kaynağıdır. Mekhul radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Ölünün bir tel saçı gökler ve yer halkı arasına konsa Allah'ın izniyle hepsi ölürdü. Çünkü saçın her telinde ölüm vardır ve ölüm bulunduğu yerdeki her şeyi öldürür. Rivayet edildiğine göre dünyadaki bütün dağlara ölümün acısından bir katre konulsaydı hepsi de erirdi. Yine rivayet edildiğine göre İbrahim aleyhisselam vefat edince Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendisine sorar. Ey Halilim, ölümü nasıl buldun? İbrahim aleyhisselam şöyle cevap verir. Yaş yüne batırıp sonra geri çekilmiş kebap şişi gibi. Allahu Teala şöyle der. Üstelik biz ölümün acısını senin için hafiflettik. Rivayet edildiğine göre Musa aleyhisselam ruhunu Allahu Teala Celle Celaluhu'ya teslim ettiği zaman Rabbi kendisine sorar. Ey Musa, ölümü nasıl buldun? Musa aleyhisselam şöyle der. Kızartılmak üzere diri diri tavaya konmuş, ne ölüp rahata kavuşabilen ne de uçup kurtulabilen bir kuş gibi hissettim. Diğer bir rivayette Musa aleyhisselam şöyle cevap verir. Kendimi kasabın elinde canlı canlı yüzülen bir koç gibi hissettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilir. Vefatı esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir bardak var idi. Bu bardağa elini batırarak yüzünü siliyor ve şöyle dua ediyordu. Allah'ım, ölümün verdiği dehşeti bizim için kolaylaştır. Bu esnada Hazreti Fatıma radıyallahu anha, ah babacım acı çekiyor deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bugünden sonra baban acı çekmeyecek. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ka'bul Ahbar radıyallahu anh'a şöyle der. Bize ölümden bahset. Şöyle cevap verir. Peki ey müminlerin halifesi, ölüm insan bedenin içine girmiş ve her dikeni bir damara takılmış dikenli bir ağaç dalı gibidir. Sonra bu dalı güçlü bir kişi çekmiş, dikenler aldığını almış, bıraktığını da bırakmıştır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kul ölüm acısını ve sarhoşluğunu tedavi eder. Azalar birbirini selamlayarak sana da selam olsun. Kıyamet gününe kadar birbirimizden ayrılıyoruz derler. Bahsettiğimiz ölümün bu acı ve sarhoşluğu Allah'ın sevdiği ve veli kullarının başına gelenlerdir. Ya günahlara dalmış olan bizlerin halleri ne olacak? Ölümün sarhoşluğu ile beraber üzerimize diğer felaketler de üşüşecek. Ölümün getirdiği felaketler üçtür. Birinci felaket, ruhun bedenden ayrılışı anındaki sıkıntı. Bunları yukarıda anlattık. İkinci felaket, ölüm meleğini açıkça görmek ve bunun kalbe salacağı müthiş korku ve ürpertidir. En güçlü insan bile günahkar bir kulun ruhunu alırken büründüğü surette ölüm meleğini görse, onu görmeye takat getiremez. Rivayet edildiğine göre İbrahim aleyhisselam ölüm meleğine şöyle der: Günahkar insanın ruhunu alırken büründüğün şekli bana gösterir misin? Azrail aleyhisselam bunu görmeye dayanamazsın der. İbrahim aleyhisselam bunda ısrar edince Azrail aleyhisselam arkanı dön der. Sonra yüzünü dönünce karşında simsiyah yüzlü, saçları diken gibi havaya kalkmış, pis kokulu, kapkara elbiseli, ağzından ve burun deliklerinden ateş ve duman fışkıran birisiyle karşılaşır. Bu manzara karşısında İbrahim aleyhisselam bayılarak yere düşer. Ayıldığında Azrail aleyhisselamı ilk suretinde görür ve ona der ki, ey Azrail, günahkar kişi ölüm anında bana gösterdiğin o suretten başka bir şeyle karşılaşmasa bile bu ona felaket olarak yeter. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Davud aleyhisselam çok kıskanç bir erkekti. Dışarı çıktığı zaman kapıyı kilitlerdi. Yine bir gün kapıyı kilitler ve dışarı çıkar. Hanımı başını kaldırınca evde tanımadığı bir kişiyle karşılaşır. Ona der ki, sen kimsin? Davud aleyhisselam gelirse senin çekeceğin var. Davud aleyhisselam da gelir ve o zatı görünce sorar, sen kimsin? O zat şöyle cevap verir. Ben sultanlardan korkmayan ve onların aldıkları tedbirlerinde bana karşı engel oluşturmadığı biriyim. Bu cevap karşısında Davud aleyhisselam, vallahi öyleyse sen ölüm meleğisin der ve olduğu yerde yığılıp kalır.
İsa aleyhisselam bir gün yürürken bir kafatası görür. Ayağı ile ona dokunarak der ki, Allah'ın izniyle konuş. Kafatası Allah'ın izniyle dile gelerek der ki, ey Ruhullah, ben falanca zamanda yaşamış sultanın kafatasıyım. Başımda tacım, etrafımda askerlerim ve hizmetçilerim saltanat tahtında oturuyorken bir gün ölüm meleği ansızın karşıma dikildi. Bütün uvuzlarım ve en sonunda da ruhum bedenden ayrılıp onun yanına gitti. Keşke sahip olduğum bütün o şeyler benden uzak olsaydı. Keşke onlara yakın olmasaydım da onlardan uzakta yalnız başıma yaşamış olsaydım. Bunlar isyankarların başına gelecek ve itaatkar kullara da ibret olacak felaketlerdir. Peygamberler ruhun alınması esnasındaki ölüm sarhoşluğunu anlatmışlar. Fakat ruhu alırken ölüm meleğinin büründüğü sureti görmenin kişi üzerinde bıraktığı korku ve dehşetten hiç bahsetmemişlerdir. Bir kişi ölüm meleğini o şekilde rüyasında görse ömrünün kalan kısmında yemeden içmeden kesilir. Peki onu o surette ölüm anında gören kimsenin hali acaba nasıl olur? Allah'ın emirlerine uyup onun gereklerini yerine getirenlere ölüm meleği en güzel ve en işi şekilde gelir. İkrime radıyallahu anh İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. İbrahim aleyhisselam çok kıskanç bir erkekti. Evinde ibadet için müstakil bir odası vardı. Hep orada ibadet eder, çıkınca kapısını kilitlerdi. Bir gün ibadet ettiği odasına döndüğünde odanın köşesinde birinin bulunduğunu gördü. Ona seni benim evime kim soktu diye sordu. O da beni buraya bu evin sahibi soktu diye cevap verdi. İbrahim aleyhisselam bu evin sahibi benim dedi. Bu sefer o kişi beni buraya senden ve benden önce buranın sahibi olan koydu dedi. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam onun melek olduğunu anladı ve sen hangi meleksin diye sordu. O da ben ölüm meleğiyim diye cevap verdi. İbrahim aleyhisselam bana müminlerin ruhunu alırken büründüğün şekli gösterir misin diye sordu. Ölüm meleği de evet gösteririm, arkanı dön dedi. İbrahim aleyhisselam arkasını döndü. Bir süre sonra yüzünü çevirince karşısında güzel yüzlü, güzel elbiseli ve güzel kokulu bir genç gördü ve şöyle dedi. Ey ölüm meleği! Müminler ölüm esnasında senin bu yüzünden başka bir şey görmeseler bile bu güzellik onlara yeter. Ölüm esnasında karşılaşılacak sıkıntılardan biri de amelleri yazıp muhafaza eden iki meleği görmektir. Vüheyb şöyle der. Bize gelen bilgilere göre hiç kimse amellerini yazan iki meleği yani kiramen katibini görmeden ölmez. Vefat eden kişi Allah'a itaatkar bir kul ise iki melek ona şöyle der.
Bizden yana Allahu Teala sana iyilik versin. Bizleri nice iyi meclislerde oturttun ve nice güzel amellerin işlenişine şahit kıldın. Eğer ölen kişi günahkar biri ise iki melek o kişiye şöyle derler: Allahu Teala bizden yana sana hayır vermesin. Bizleri nice kötü meclislerde beklettin, nice kötü amellerin işlenişine bizleri şahit ettin, nice çirkin sözleri işitmemize sebep oldun. Allahu Teala bizden yana sana hayır vermesin. İşte bu anda ölmek üzere olan kişinin gözleri o iki meleğe dikilir ve dünya ile ilgili başka hiçbir şey görmez. Üçüncü felaket, günahkarların ölmeden önce cehennemdeki yerlerini görmeleri ve onu görmeden önce korkuya kapılmalarıdır. Çünkü onlar ölüm anında bütün kuvvetlerinden kesilir, ruhları çıkmak için kendisini teslim olmaya hazırlar. İnsanlar ölüm meleğinin şu iki müjdesinden birini duymadıkça ölmezler. Ey Allah'ın düşmanı, sana cehennemi müjdeliyorum. Veya ey Allah'ın veli kulu, sana cenneti müjdeliyorum. İşte akıl sahibi insanların ölüm anındaki korkuları bu sebeplere dayanır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Hiçbiriniz ahiretteki gideceği yeri görmeden, oturduğu yerden cennet veya cehennemi müşahede etmeden dünyayı terk etmez. 45. Bölüm Kabir ve Kabir Suali. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ölü kabre konulduğunda kabir şöyle der: Yazıklar olsun sana ey Ademoğlu! Neye mağmur olup da beni hesaptan çıkardın? Benim fitne yuvası, karanlık evi, yalnızlık diyarı, böceklerin yeri olduğumu bilemedin mi? Benden niçin gafil oldun? Çünkü bana uğradığında ayakların geri geri gidiyordu. Eğer vefat eden kişi salih amel sahibi biri ise kabre şöyle cevap verir: Peki sana gelen kişi iyiliği emreden ve kötülüğe engel olan biri ise tavrın nasıl olur? Kabir şöyle cevap verir: O zaman ben de yeşil bir bahçeye dönerim. Cesedi de nura dönüşür ve ruhu da Allahu Teala Celle Celaluhu'ya yükselir. Ubeyd bin Umeyr el-Leysi şöyle der: Ölen her kişi için içine konulduğu kabir şöyle der: Ben karanlık evi, yalnızlık diyarı ve tek başına kalma yeriyim. Eğer hayatta iken Allahu Teala'ya itaatkar bir kul idiysen, ben de bugün senin için rahmet olurum. Eğer dünyada iken isyankar biriydiysen, ben de bugün senin için intikam alma yeri olurum. Ben içime itaatkar olarak giren kulların sevinçle çıktığı ve isyankar olarak girenlerin feryatlarla çıktığı yerim. Muhammed bin Sabih şöyle der. Bize ulaşan bilgilere göre bir insan kabre konulup da kendisine azap edilmeye başlandığında yahut hoşlanmadığı bir takım şeylerle karşılaşınca kabristanda yatan